Selamünaleyküm dostlar, ne haber, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, ee, bugün sizlere Instagram takipçi hilesini göstereceğim. Ee, kesinlikle olacak bu arkadaşlar. Ee, videoyu atlamayın ve beni e, güzel bir şekilde dinleyin. Geliyoruz buraya, bir takipçi yazıyoruz. Beni iyi bir şekilde dinleyin. Videonun sonuna kadar kesinlikle sizler de yapabileceksiniz bunu. Bir takipçi e, yazıyorum. E, site linki aşağıda olacak. Mutlaka linkten gidin. E, bunun e, bundan iki tane var. Karıştırmayın isterim arkadaşlar. Şimdi fake hesabımızı e, her zamanki gibi fake hesap açıyoruz. Kendi hesabımızı kesinlikle denemiyoruz. Kendi hesabımızı denersek hesap gider arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim. Zaten e, bayağıdır beni büyük ihtimal tanıyanlar izler bu videoyu. Yani bunu söylemek bile istemiyorum çünkü bunu zaten herkes biliyor. Şimdi arkadaşlar geldik buraya. Her gün Ace araçlar her gün yeni araçtan eklendi ve e, bölümü sıkı takip edin vesaire vesaire bir şeyler. Şimdi arkadaşlar beni burada iyi dinleyin. Sonra yanlış yapmayın. Şimdi takipçiye geliyoruz. Beni iyi bir şekilde dinleyin dostlarım. E, bundan bir tane daha e, çekmiştim. E, bundan önceki videom. Aynısı değil arkadaşlar. E, bu Instamark. E, bunun limiti yüz. Şimdi gönderimi başlat dedik dostlarım. Gönderimi başlattık. Bakın. İyi bir şekilde bakın arkadaşlar. Ben hiçbir şekilde yalan video çekmiyorum. Bakın yolladı. Gördüğünüz gibi yirmi iki tane yolladı dostlarım. Ee, sayfayı yenileyelim. yüz yazıyordu. yirmi iki tane yolladı. Ee, bunun sebebini şimdi sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Diğer YouTuber'lar gibi sizleri kandırmayacağım. <laughs> Diğerleri kandırıyor. Ben sizleri kandırmayacağım. Bunun sebebi sizde e, fake hesap kalmadığı için ne kadar fake hesap varsa sizlere onun yolladı arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi kalbe geliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki ben fotoğraf çektim. Kardeşim fotoğrafıma like attırmak istiyorum. Tamam mı? Şimdi linki kopyaladım ben az önce. Bir dakika. Ay, telefon takıldı. Beğeniye basıyoruz şimdi. Gönderiyi bul dedik. Dostlarım benim. Bakın bu. İsteyeceksiniz ki ben fotoğraf çektim. Fotoğraf attım. Like istiyorum. Tamam mı? Şimdi bunda da gönderimi başlattık. Kaç altmış diyor. Bakalım bu da büyük ihtimal yirmi yirmi beş tane yirmi iki tane yollayacak dostlarım. Bakalım bu ne kadar yolladı. Direkt istatistikleri. Ee, bu da beş tane yollamış. İyi, bu da iyi arkadaşlar. Bu da e, yorum gönderme aracı var. Bakalım bu doğru mu doğru değil mi? <laughs> Bunu ilk defa sizlerle deneyeceğim. Bunu daha önce denemedim. Zaten ben videolarımı sizlerle beraber çekiyorum. Hiçbir şekilde denemiyorum. Bundan haberiniz olsun arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir şekilde denemiyorum. Sizlerle beraber yapıyoruz yani bunu.
Şimdi yirmi beşte e, bakın şimdi bu gelmiş mi? Bakın. Bakın arkadaşlar beşi de geldi. Ben bir şey demiyorum. Bakın hepsi geldi. Wow, süper. Direkt beğenelim. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, bu site tamamen yolluyor. Zaten e, yollamasa ben bu videoyu sizlere çekmem yani. Bunun garantisini verebilirim sizlere. Zaten yalan sahte videolar ben çekmem. Beni diğer YouTuber'larla karıştırmayın dostlarım diyorum. Ve kanalımıza da abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyoruz dostlarım. Şu an like ve abonelik tuşuna bastınız. Ee, şu an hissedebiliyorum. Ee, bastığınıza inanıyorum daha doğrusu. yüz seksen bir, e, bakın arkadaşlar dört yorum vesaire vesaire geldi, bayağı geldi. Yani bunun ekran görüntüsünü de alalım kalsın. Bakın yani anlatmaya gerek yok yani, ne diyeyim. yüz seksen bir. Yani ikide bir yenilemek gerekiyor bu sayfayı da ya. Ay güncellesene kardeş. Neyse güncellemiyor. Öyle kalsın. Kaydetme de var. İsterseniz siz de kaydetme de atabilirsiniz dostlarım. Ben kaydetme istemiyorum. Kaydetme işlemini yapmayacağım. Ee, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir videom. Ee, bir dahaki videomda arkadaşlar sizlere söz veriyorum. E, şimdi unuttum. Ee, yorum yazın arkadaşlar. Kanalıma abone olun, video like atın. Yorumlar kısmında kullanıcı adınızı bırakın. Sizlere yollayacağım bir dahaki videomda. Hatta videolar çekeceğim. Sizlere de yollayacağım arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşmek üzere, bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet. Kendine iyi bak.